Bugün sizlerle beraber Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı videosu çekeceğim Brawl Stars'ta. Şu an oyuna giriyorum. Arkadaşlar, şampiyonluk delisi geldi bugün. 9. zafere kadar geldim. Başka gelemedim. Açıyorum arkadaşlar. Hadi bismillah. Arkadaşlar, karakter çıkarsa çok sevinmeyeceğim. Elmas çok verdi şu an. Hala elmas veriyor. Hadi bismillah. Yine elmas. Büyük kutu daha açacağız. Hadi son iki tane, hadi bismillah, hadi ya. Şimdi bir şey yapacağım. Hadi ya Rabbim, inşallah karakter verir ya. Hadi. Ya vermiyor ya. Arkadaşlar hadi. Ya bu ne ya? Bu ne arkadaşlar ya? Çok kötü ve balsız bir kutu açılımı oldu. Oran bile yükselmemiş. Ya ama neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Arkadaşlar, kanalımıza gelmeyi unutmayın. Loç gibi atmaca. Arkadaşlar, bir videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.